yirmi üç Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Biz çocuklar yurdun temeliyiz. Bu ülkenin geleceği biziz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Özgürce kutlayabileceğimiz nice yirmi üç Nisanlara kavuşmak dileğiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. İyi bayramlar.
Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Egemenliğimiz geçmişimize, emanetimiz geleceğimize mirastır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Mustafa Kemal Atatürk.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Atamızın liderliğinde yakında kurtuluş meşalemiz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bu güzel bayramı bize armağan eden Atatürk'ümüze çok teşekkür ederiz.
Bugün yirmi üç Nisan Okul ve öğretmenim.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taş ve tahtalar batar, yok olur. Milli egemenlik milletin namusudur, şerefidir, haysiyetidir. Bütün çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan Atatürk'ten ama sevinelim, coşalım, eğlenelim, dostlarım, tafena yapayım, süsleyle tarihi tutturayım bayramımızı.
yirmi üç Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin dünya çocuklarıyla. yirmi üç Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.